Biz evde ileri dönüşüm dediğimiz şeyi daha mütevazı söyledik bugüne kadar. Atmıyoruz, değerlendiriyoruz dedik. Aslında bu evde ileri dönüşümün çok basit anlatılmış şekli. Gerçekten benim tek şeyim var, derdim var. Ben her şeye bir ikinci gözle bakılmasını isterim. Yani şunu atacağım, tık atmayalım. Bakayım camları çizilmiş, çerçevesi kötü olmuş. Ya bundan ne yapabilirim diye düşünen birisiyim. Hep bu ikinci, üçüncü gözünüzü, işte ileri dönüşüm, ileri dönüşüm gözünüzü atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Gözünüzü açık tutun. Ee, pencereler için bu. Pencerelere. Değil mi? Ne tatlı. Şimdi oraya bunu yama yapacağız. Yamayı da çok severim ha. Çok güzeldir. Yama da eski kadınların, bugün annelerinizin bir evi vardıysa, bir size bir miraslar, arsalar, bir şeyler bıraktılarsa çok yamalı şey giydiler.